Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine aynı Arkas'tayız ama Ford'a geldik. Sizlere olabildiğince Ford Focus tanıtacağım ben elimden geldiğince. Benim sevdiğim bir araba. Sonuçta Ford'cuyuz biz de. Araç en dolusu titanyum paket ama 1.5 benzinlinin en dolusu yani. Dizel değil bu araç. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada abone sayımız güzel artıyor. Hadi bakalım videoya geçelim. Karşınızda yeni Ford Focus. Yeni dediğim artık yeni kasa, bu araba bayağı çoğalmaya başladı yani. 2020 çıkışlı bir araba. Rengi çok hoş bence. Ben çok sevdim rengini. Araba en dolusu yani titanyum paket. Gördüğünüz gibi gündüz sürüş farlarımız LED ama ampul uzunlarımız kısalarımız LED değil maalesef. Olmasını beklerdim ben. Sonuçta C segmenti bir arabası. Şu etrafından dönersek arabanın dediğim gibi farlarımız maalesef LED değil, halojen. Gündüz sürüş farlarımız LED. Haricinde tüm aksamlar halojen. Altında sis farımız var, park sensörlerimiz. Ben Ford'un ızgarasına hayranım. Çok böyle heybetli ve güzel duruyor. Bizde de Courier var aynı şekilde. Güzel duruyor yani. Ben seviyorum Ford'un ızgarasını. Şöyle yan tarafa doğru geldiğimizde aracın jantına bakalım. 215 50 R17 jantla geliyor. Continental ile geliyor. Jantın tasarımı güzel. Şık tasarımı var. Ben sevdim. Bu arada önlerde bile olsa yalıtım malzemesi kullanmışlar. Bu da güzel bir detay. Yalıtım için güzel olur. Sinyallerimiz aynada bulunuyor. Bu da güzel bir detay. Arkaya doğru geldiğimizde aynı şekilde arkada da yalıtım malzemesi kullanmışlar. Arka davlumbazda. Araç titanyum paket olsa bile anahtarsız giriş özelliği bulunuyor. Şurada güzel bir detay kullanmışlar. Kapı çerçevelerimizde krom kullanmışlar. Arkaya doğru geliyor ama üstlerde herhangi bir krom malzeme kullanmamışlar. Arka camlarımız siyah. Aynı zamanda arka bagaj camımız da siyah. Daha doğrusu karartılmış. Şöyle arkasını size bir göstereyim aracın. Arkadan çok güzel gözüküyor. Farlarımız LED ama haricindeki tüm aksamlarımız halojen, sinyallerimiz falan. Burada çoğu markanın da olduğu gibi Focus yazmışlar büyük puntolarla. Geri görüş kameramız bulunuyor. Park sensörlerimiz falan hepsi bulunuyor. Egzoz çok sportif gözüküyor. Ben egzozunu sevdim. Fren şeyini buraya koymuşlar. Arkada bulunmuyor. Bu da güzel gözüküyor akşamları. Aracın rengi tam bilmiyorum, ben şimdi buraya yazarım öğrenip. Araç dediğim gibi 1.5 benzinli bir araba. 125 beygir.
Yandan size bir göstereyim arabayı. Dediğim gibi bu araç C segmentinin bir arabası. Yavaştan içine geçelim. Kapı kolluğunun hissiyatı gayet güzel. Buralarda piyano bile kullanmışlar. İçine doğru geçtiğimizde böyle gayet konforlu bir araba olduğunu anlıyorsunuz biner binmez. Koltuklarımız falan çok rahat. Şuralarda yumuşak plastik kullanmışlar. Altında çok güzel malzeme var böyle. Krom mu nikel mi tam bilmiyorum ama gayet güzel gözüküyor. Kapı koluna da gayet güzel uyumuş. Ayna ayarlarımız yapılabiliyor. Otomatik olarak aynayı katlayabiliyoruz. Cam tuşlarımız falan gayet güzel. Şu ambiyans ışığı çok güzel. Ben Ford'un ambiyans ışığına hayranım. Göstergeleri falan çok güzel uyumlu. Mavi ışıklar falan güzel gözüküyor geceleyin. Şuralarda deri kullanmışlar. Yine kol koyma yerimiz kumaş. Çok güzel bir detay daha var. Size onu göstereceğim. Yani C segmentinde hiçbir arabada bulunmayan neredeyse bir tek Golf'lerde vardı sanırım. Buraya halı kaplama koymuşlar. Çok güzel bir detay bence. Ya bu en azından gürültü yapmaz. Bozuk yollarda çok güzel bir detay. Bu arada aracın ses sistemi çok güzel. Ekstra ses sistemi bulunmuyor araçta. Ama maalesef ses sistemi yok araçta ama çok güzel. Ben beğendim ses sistemini. Ford'larda artık standart olarak gelen far kumandalarımız. Bagaj açma tuşumuz burada bulunuyor. Aynı zamanda açılabiliyor buradan. Far ayarlarımız, otomatik farımız var bu araçta, otomatik yağmur sensörü hepsi bulunuyor. Direksiyona geçtiğimizde direksiyonu ben çok seviyorum Ford'ların direksiyonu. Hem hissiyatı hem kullanımı hem ele oturumu çok gayet güzel. 3 kollu bir direksiyon. Şu derisi yumuşacık. Size bir gösterebilirsem. Piyano black kullanmışlar. Sol tarafta hız sabitleyici ayarlarımız bulunuyor. Şöyle bir netlesin. Ses açma kapatma, ses kısmı tuşumuz bulunuyor. Buradan menü yönetebiliyoruz. Bas konuş özelliği, müzik değiştirme falan hepsi bulunuyor bu araçta. Göstergelerimiz maalesef artık KLED olmasını bekliyoruz ama değil. Ortada gayet kullanışlı yol bilgisayarı var. Ben Ford'un yol bilgisayarını seviyorum. Çok okunuşlu, okunağı çok güzel. Dediğim gibi araç benzinli bir araba. Şöyle ekrana doğru geldiğimizde bir kere basıp çalıştıralım. Animasyon çok güzel. Gördüğünüz gibi ses sistemine bakabiliriz. Şu an bakamıyoruz çünkü müzik yok ama ses sistemi çok güzel. Denk gelirse bir müzik açacağım ben size. Telefon ayarlarımız falan burada bulunuyor. Telefon ekleyebiliyoruz. Uygulamalarımıza bakalım. Cihaz ekleyebiliyoruz buradan. Ayarlarda ses ayarlarımız, saat ayarlarımız, Bluetooth, telefon, genel, Apple CarPlay falan bulunuyor bu araçta. Onu da belirteyim ben size. Kablosuz şarj var. Onu da söyleyeceğim alt tarafa gelince. İşte Wi-Fi, araç, ekran hepsini ayarlayabiliyoruz. Çok yani dokunmatiği güzel. Biraz geç tepki veriyor. Sadece o sıkıntısı var. Haricinde her şeyini beğendim ben ekran olarak. Buradan ses açabiliyoruz dediğim şöyle Ses sistemi güzel. Ben sevdim. Dediğim gibi. Aşağı doğru indiğimizde çift yönlü bir dijital klimamız var. Bu da güzel bir detay ama araçta koltuk kısmında bulunmuyor maalesef. Şöyle çekelim bakalım. Burada bu arada kablosuz şarj özelliğimiz bulunuyor. Bu da güzel. Mesela Honda Civic'te yoktu bu. Sonuçta C segmenti bir arabası. İki tane USB çıkışımız bulunuyor. Sağında bir çakmaklığımız var. Bu arada malzeme kalitesini söylemiştim. Kapıda yumuşak plastik. Şurada yumuşak plastik. Ama normalde şu araçta burası sert olur değil mi? Ama burada bile yumuşak plastik kullanmışlar. Çok güzel. Bu krom detay kapıdan başlıyordu. Devam ediyor böyle. Aracı tamamen sarıyor dediğim gibi. Vitesimiz 6 ileri. Debriyajı pamuk gibi çok rahat. Rahat geçiyor. Zaten Ford'ların vitesini seviyorum ben. Gayet kullanışlı. Ve küçük yani, fazla büyük vitesi yok aracın. TCS on off tuşumuz var burada. Sürüş modlarımız Sport, Car falan, Individual. Park sensörünün on off tuşları bulunuyor burada. Elektronik park frenimiz, start stop tuşumuz. Hepsi var bu araçta. Arkada ufakça bir gözümüz var. Burada kayan bir sürgülü daha doğrusu bir küllüğümüz var. Şöyle yine kayabilen bir bardaklığımız var. Çok güzel bu. Çok kullanışlı. Çoğu araçta bulunmuyor. Kol dayamamıza gelirsek kol dayamamız deri. Gayet geniş ve kullanışlı. İleri geri kayabiliyordu. Şöyle bir göz koymuşlar ekstra. Bu da gayet kullanışlı olmuş. Koltuklarını çok sevdim ben bu aracın. Kumaş bir koltuk ama çok güzel gözüküyor. Böyle size anlatamayabilirim ama çok güzel bir dokusu var bu koltuğun. Oturumu çok güzel. Yanal destekleri aşırı geniş. Sizi bayağı sarıyor bu koltuklar. Baldır desteği yok araçta ama var gibi neredeyse. Baldırınız hiç boşta kalmıyor kesinlikle. Buraya bakarsak torpidomuzda herhangi bir ışık veya bulunmuyor. Soğutma özelliği de yok torpidonun ama en azından yavaş açılıyor. Düşmüyor. En azından kalite hissettiriyor, öyle söyleyeyim ben size. Şöyle sert kapanmak istiyor biraz. Aynamıza gelirsek, aynamızda otomatik kararma bir dikiz aynamız var. Işıklarımız LED. Çok güzel gözüküyor. Şimdi yanmadı. Şöyle bakalım. Şurada bir lambamız var mı? Yok. Standart güneşlik aynı şekilde orada da yoktur. 4 tane 50 LG'miz var. Arkada askımız falan bulunuyor. Ben sevdim ya. Focus ben zaten seviyorum. Yani gayet tutulan bir araba. Hem filolarda hem normal araç olarak. Şimdi aracın bir arkasına bakalım. Sonra bagajına bakalım. Yavaştan videoyu bitiririz. Şöyle size ses sistemini göstereyim.
Yeah. Ey, gece gündüz ya.
Ses sistemi çok güzel ya.
Ya. Ah, gece gündüz para peşinde.
Telif yemeyelim artık müzikten. Kapatalım ekranımızı. Ses sistemi gerçekten çok güzel. Araçta 6 hoparlör, 2 tane de tweeter var. Yani bu ses sistemi konusunda çok ısrar ettim ama gerçekten güzel bir ses sistemi var araçta. Göstergelerimiz bu şekilde gözüküyor.
Arkaya doğru geçtiğimizde arka camımız dediğim gibi karartmalı. Kapımız biraz ağır. O da herhalde kaliteli olduğu için mi artık neden bilmiyorum. Şöyle kapıyı kapatalım. Fazla gürültü olmasın size. Işığımızı açalım. Arkaya doğru geçtiğimizde sert plastik kullanmışlar ama hissiyatı çok güzel. Ben sevdim hissiyatını. Kapı kollarımız değişmedi. Ön taraftaki gibi yine bir krom gibi bir şey kullanmışlar. Cam açma tuşumuz. Şuralarda deri yok. Sert plastik. Şuralar kumaş, kol koyma yerimiz. Şu çok güzel hissettiriyor. Az önce Astra'dan geldim. Aynı şekilde onda da vardı. Gayet böyle hissiyatı çok güzel. Arkada olsa bile halı koymuşlar. Bak bu çok güzel bir detay bence. Bunu her marka koymaz kolay kolay. Hoparlörümüz falan bulunuyor. Ön koltuk bayağı bir geride. Ben rahat çekmek için koltuğu geri aldım. Yani direğin yaklaşık 4-5 parmak gerisinde, ona rağmen şurada 3 parmak mesafe var. Şöyle söyleyeyim, şu koltuk tam mesafede, onu geçeceğim, bakacağım birazdan. Filemiz var. Bu file daha kullanışlı bence ceplere göre. Arkada ne var bakalım. Bir 12 volt çıkışı var. Şurada çok ufak bir şaft tünelimiz var. Herhangi bir havalandırma falan bulunmuyor. Olmasını beklerdim ben bu araçta. Herhangi bir kol dayaması bulunmuyor araçta. Bunun da olmasını beklerdim. Sonuçta artık Ford yani. Şöyle sağa geçip bakalım biz bir. Sağ koltuk daha iyi bir konumda. Dik oturdum. Bak gördüğünüz gibi dediğim gibi 5 parmaktan fazla bir mesafe var. Hem şu koltuğun girinti sayesinde hem de araç gerçekten büyük bir araç C segmentine göre. Dik oturduğumda tek sıkıntı kafamın değmesi neredeyse. 2 parmak mesafe kalıyor. Yani ben biraz daha büyük olmasını beklerdim bu araçtan. Şöyle ben size bir ön tarafı göstereyim aracın. Güzel gözüküyor. Ben artık Ford'lar böyle tuş koymaktansa artık ekran koyduğu için ben Ford'u seviyorum. Arkası bu şekildeydi. Arkadaki ışıklarımız LED, halojen değil yani. Şöyle arkasına baktığımızda dediğim gibi kapıyı bahsettim ben size. Koltuklarımız aynı şekilde eğik koltuk, fazla dik değil. Oturumu gayet güzel. Ve camlarımız fazla küçük değil yani. Her tarafı rahatça görebilirsiniz bu arabada. Şimdi bir aracın bagajına bakalım. Şöyle stopalarımız da yanıyor. Plak aydınlatmamız LED. Bu da çok güzel bir detay. Ben yani çoğu araçta artık sarı koyuyorlar. Geri görüş kameramız falan bulunuyor bu araçta dediğim gibi. Aracın rengi çok güzel. Şöyle size gösterebilir miyim? Böyle simli bir boyası var. Bagajımız kendi kendine açılıyor böyle. Elektrikli bagaj yok ama atıyor yani kendini yukarı kadar. Kaplama bulunuyor. Yalıtım malzemesi. Şöyle bagaja baktığımızda solda bir filemiz var. Şöyle bir göstereyim ben size. File koymuşlar. Şu atıyor bu arada. Şuraya bir amortisör koymuşlar. Bagajı kaldıran şey o. Yukarıda herhangi bir yalıtım yok. Honda Civic'te olduğu gibi ama sarı bir ışık koymuşlar. Burada böyle bir şey sabitlemek için sanırım böyle bir göz koymuşlar. Cırt cırtlı bir göz. Stepnesine bakalım. Şu malzeme gayet güzel hissettiriyor. İnce boy bir stepnemiz var. Maalesef herhangi bir yalıtım falan bulunmuyor. Aracın hatta boyası gözüküyor şurada. Ama bagajın hacmi 511 litre. Bence gayet yeterli bir araba. Bu geniş aileler için bence yeterli yani.
Bagajın kapanması nasıl? Hafif gayet ve tok kapanıyor. Ses yapmıyor fazla. Şöyle ön tarafa doğru geldiğimizde ben şimdi size farları yakacağım. Sinyalleri yakacağım ama size aracı öncelikle göstereyim ben bir. Güzel gözüküyor ya. Evet, size farları ve sinyalleri yaktım. Gündüz sürüş farımız dediğim gibi led, kısalarımız, uzunlarımız halojen, sinyallerimiz halojen. Ben şunu beklerdim. Bu sinyalin şu gündüz farı yerinde yanmasını beklerdim şahsen. Daha güzel gözükebilirdi. Sağa doğru geldiğimizde aynamızda sinyalimiz var. Bu ışık led ama bu da güzel bir detay. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde stop farına hayranım ben bu arabanın. Söndü ama videonun başında göstermiştim ben size. Sinyallerimiz halojen. Dediğim gibi bunun da bir kayar led veya normal bir led olmasını beklerdim ben bu araçta. Ben şimdi size şey göstereyim. Bu aracın böyle yakıt değerlerini falan göstereyim. Araçtaki motor Euro 6 motor, 1.5 benzinli bir araç, 125 beygir, torku 150. Bunun yakıt tüketimi bence fazladır. Çünkü 8 litre gösteriyor şehir içinde, şehir dışında 5 civarında, karma tüketimde 6 litre civarlarında. Şu an size bir özellikleri göstereyim. Siz böyle durdurup bakarsınız. Opsiyon tek, opsiyon olarak renk var. Metalik bir renk var araçta. Bu aracın aslında üretim yeri Amerika diye biliyordum ama Almanya'ymış. Herhalde Focus'a özel mi artık bilmiyorum. Anahtar teslim fiyatı 313.000 TL civarında. Dediğim gibi bu aracın dizeli daha da pahalı. Bu şu an yani benzinli olarak alabileceğiniz, 1.5 benzinli olarak alabileceğiniz Focus'un en dolusu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size olabildiğince Focus'u tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.